Arkadaşlar kuyruk ön ve arka dişli grubumuzu yaptıktan sonra şimdi kuyruk borumuzu ve kuyruğumuzun de geriye kalan kısmının montajına devam ediyoruz. 700 NT5 numaralı poşetimizden kuyruk borumuz çıkıyor. Merkezine işaret koyduğum yerin iki sağ ve sol yanına işaret koyuyorum ve böylece ilerlettiğim zaman rulmanımın tam olarak gelmesi gereken noktayı, sınırlarını bilmiş oluyorum ve tam orada rulmanımı sabitliyorum arkadaşlar. Sonrasında da üzerine plastik rubber'ımızı geçireceğiz. Burada iki tane detaydan bahsetmek istiyorum sizlerden. Genellikle şu an benim gördüğüm kadarıyla bütün uygulamalarda rulmanın tork tüp üzerine sabitlenmesi için çok zayıf bunun. Ama gene de ben çok eser miktarda bir şugo, yani plastik malzemeyle rulmanın birleştiği bir durum olduğu için şugo kullanarak bunu da aynı zamanda rulman yatağına uygulayacağım. Ve bu şekilde tork tüpümü tamamlayarak sizlere geri döneceğim arkadaşlar. Üzerinden de birleştirerek sağlam bir şekilde sıkı, sıkıca, burası kelepçe gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldukça kuvvetli bir şekilde sıkarak ve metale metal olduğu için elbette Loctite'layarak kuyruk dikey stabilizörümüzü de takacağız ve sonrasında da tork tüpümüzü kuyruk boğumuz, kuyruk çubuğumuz içerisine birlikte yerleştireceğiz. Kuru bir yüzey içerisine bunu zorlayarak biz itmeye çalışacağız. Burada bizim işimizi kolaylaştıracak şey elbette bir yağ kullanmak. Silikon yağı bunun için ben kullanıyorum arkadaşlar. Bir silikon yağı kullanarak